Merhaba arkadaşlar, ben Ömer Hoca. Bugünkü videomuzda basit eşitsizlikten örnek sorular çözeceğiz. Konu anlatımını yapmıştık. Şimdi pekiştirici sorularla size konunun dikkat edilmesi gereken, soru çözerken nerelere dikkat etmeniz gerekiyor, bunlardan bahsederek soruları çözeceğim. Şimdi değerli arkadaşlar, biliyorsunuz en son basit eşitsizlikle ilgili konu anlatım notlarını tutmuştuk. Şimdi ise örnek sorulardan bakacağız. Şimdi şöyle detaylıca anlatayım diye sevgili arkadaşlar yardımcı kağıtta kullanacağım. Şimdi önümüzdeki soruda diyor ki 1 bölü 12 küçüktür 2n artı 1 bölü 24 küçüktür 1 bölü 3 eşitliğini veriliyor diyor. Buna göre n kaç farklı tam sayı değeri alabilir ifadesi kullanmış. Hemen bakıyorum, ben bu eşitlikte n'e ulaşacaksam şurada arkadaşlar, demek ki bu n'in sağında solunda ne varsa onu yok edeceğim. Önce şu 24'ü baz alarak başlıyorum. Yani sevgili arkadaşlar, şurada çözümüne geçersek 1 bölü 12 küçüktür 2n artı 1 bölü 24 küçüktür 1 bölü 3 verilmiş. Hemen sorumuzu gördük. Siz de şöyle bir bakın, hemen çözümünü yardımcı kağıtta halledelim. Şimdi 24'ten kurtuluyoruz. Şuradan bir slash çektim. 24 ile çarpıyorum her tarafı. Bütün her tarafı. Buraya 24 ile çarpırsa 2 kalır. Sadeleşiyor. Küçüktür. Bu ölür zaten. 2n artı 1 küçüktür. 24 ile 3 8'e gider. Şimdi ne yapalım hocam? N'in sağını solunu boşalt. Bu 1 buraya geçti. 1 küçük, 2n küçük. Buraya geçti 7. Her yeri 2'ye bölelim. Bir sorunumuz yok bakın. Özelliklerden negatife bölsek işaret yönü değişikliği falan ama şu an gerek yok. 1 bölü 2 0,5 demektir. N küçüktür. 7 bölü 2 de 3,5 demektir. Bize sorumuz ne diyordu? N kaç tam sayı değeri alabilir diyor. 0,5'tan sonra 1 var, 2 var ve 3 var. 3,5'tan önce 3 tane değer alır diyorum ve Bursa yapıyorum. Geldik bir diğer soruya. Hemen şurayı keselim. Sorumuzu görelim. Diyor ki 2 küçük a, burası bu soru için yeter. 1 bölü 5 küçük 3 bölü b küçük 1 bölü 2 olduğuna göre 4a eksi b'nin alabileceği en küçük ve en büyük tam sayı değerleri toplamı kaçtır? Şimdi ne demiştim konu anlatırken? Değişkenler hakkında, şu a ve b hakkında hiçbir şey denmezse reele göre hareket edeceğiz demiştik. Yani adım adım şunu getireceğiz sevgili arkadaşlar. Nasıl hocam? Bakıyorum A'da 4A görüyorum. Hemen slash'ı çektim, 4 ile çarpıyorum. Basit eşitsizlik kurallarına göre 8 küçüktür 4A küçüktür 4 kere 5 20. Daha sonra bana eksi b lazımmış. Şununla biraz oynayacağız. Bir işlemin çarpma işlemine göre tersi döner, yani tersi gerekirse ki şu an b'ye ihtiyacım var. Bunu döndürüyorum. Ne yapıyordum? Eşitsizlik işaretini yön değiştiriyordum. B bölü 3 Küçüktür yani büyüktür 2 oldu. Bak normalde 5 2'den büyük gelecektir. Doğru yaptınız yani. Devam. Neyle çarpıyorum? 3 ile çarpıyorum arkadaşlar. 3'ü içeriye lanse ediyorum şundan kurtulmak için. 15 büyüktür B hocam büyüktür 6. Şimdi bana ne lazımmış? B değil. Eksi B. Eşitlikler taraf tarafa çıkarılamıyordu biliyorsunuz. Bunu hemen eksiyle çarpıyoruz. Eksiyle çarptığım için eşitsizlik eksi 15 yine işaret değişiyor. Eksi B küçüktür. Eksi 6 oluyor. Aynı yönlü eşitsizlikler taraf tarafa toplanabiliyordu. Hemen altına getiriyorum ve topluyorum. Ne geliyor? Şurası eksi 7 hocam küçüktür. 4a eksi b küçüktür 14 oluyor. Bana ne diyor? En küçük. En küçük ne alır eksi 7'den önce? Eksi 6 alır. En büyük ne alır 14'ten önce bu değer? 13 alır. Topla diyordu. Topladığımızda 7 cevabına ulaşırız. Zaten işaretlenmiş. Gelelim dördüncü soruya. Dördüncü soruda x bir tam sayı. Bakın x bir tam sayı. Dikkat et. Değişkenler hakkında tam sayı derse nasıl hareket ediyordunuz? İstenen ifadeyi değer vererek getiriyorduk. İfadesini alıcı en küçük ve en büyük değerler toplamı kaçtır diyor. Şimdi geliyorum hemen. Buradan ne verirsem x'e çok olur? 4 hocam. Bakın 4. 4 kere 3 12 bir daha. Bakın 4 kere 3 12 bir daha 13. Bunun için en büyük değere ulaştım. Tam sayı deyince değer vereceksin. Bunun gibi çözmeyeceksin. Bak konu anlatımını yapmıştım. Dikkat et. Geldik. Şimdi ne yapacağız hocam? Küçük istiyor senden. En küçük burada ne var verebileceğin? Eksi 2 var hocam. X eşittir eksi 2 için hemen eksi 6 artı 1 daha eksi 5 olur. En küçük bunu alır. En büyük bunu alır. Toplarsın 8 değerine ulaşırsın. Ceyhan diyoruz sevgili arkadaşlar. Ve bu testimizi sallıyoruz, bir kenara gidiyor. Geldik bir başka soruya. Hemen burada yardımcı kağıt kullanalım. İşaret koydum çünkü seni düşürecek, çözerken dikkat etmezsen bir olay var. Bak y'ye tam sayı kullan diyor. Negatif ama x'de herhangi bir şey söylemiyor. Reel gibi hareket edeceksin. O zaman hocam 4x'i mi getireceğim? Hemen yazıyorum bakın. Bu verilen sayı grupları çok önemli. Buna dikkat edin eşitsizlik soruları çözerken. Ve diyordu y'de elemanıdır negatif. İstenen ifade 4x eksi 2y idi. Alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır? Bir kenarda dursun sorumuz. Hemen şu 4x'i getiriyorum. Şurayı 4 ile çarpıyorum. Şöyle devam edelim. Eksi 20 küçük eşit 4x küçük eşit 8 hocam. Güzel. Bu tamam.
Eksi 2y demiş. Bize de bakın en küçük tam sayı değeri kaçtır diyor. Şimdi sen y ile ilgili bir aralık yok elinde bakın. Burada bunu x'i vermiş ama y'yi vermemiş. Senin alabileceğin 4x için en küçük değer nedir sevgili kardeşim? Eksi 20'dir hocam 4x için. Aynen. Peki şura ne olacak? Eksi 2y denen şahıs bizim de aradığımız en küçük olacaksa buraya ne koyarsan koy negatiften büyüyeceği için bizim değerimizi de büyüteceği için en küçükte kalmamız için y eşittir en büyük negatif tam sayıyı kullanıyorum. Çünkü bakın değer verecektiniz bu olduğu zaman, bunlar geldiği zaman. Ver şuraya. Eksi 2 çarpı eksi 1'den 2 olur hocam. Bak buraya 2 eksi 2 verirsen bura 4'e yükselir. Bu sayıyı büyültür toplanınca. O yüzden en makbul olan eksi 1'dir. Topla. Eksi 18 cevabına ulaşırız. En küçük. Yoksa sayımız küçükten uzaklaşır bura büyüdükçe. Cevap eksi 18 olacaktır diyoruz sevgili arkadaşlar. Hemen geliyoruz. Arkasında bir A, B, C 3 basamaklı, A, B 2 basamaklı bir sayıdır diye söylemiş bize. Hemen bunun içinde bir sorumuzu aşağıya çekelim. Bunu ne zaman okursanız okuyun sevgili arkadaşlar. Sayı basamaklarına göre hareket etmek zorundasınız. Konu ne olursa olsun şu an eşitsizlik olmasına rağmen sayı basamaklarında kullanacağız. Sorumuzu yine lanse edelim şuraya. ABC artı AB eksi C küçüktür 374'ten demiş. Olduğuna göre A artı B artı D toplamının alabileceği en büyük değer kaçtır diyor. Ha, tamam, hemen çözümlemeye geçiyorum. Birler, onlar, yüzler. 100A var bakın. 100A 10A da 110A olur. 10B 1B daha 11B olur. 1C eksi C'yi öldürür. Buraya bir not atacağım. Dikkat et. Bu bizim için hiçbir şeye bulaşmıyorsa pislik yapar. Nasıl hocam? Unutma yani. Bakalım nasıl yapacakmış. En büyük değer diyor ya, C bağımsız. Birbirinden de farklı değil. O yüzden C'yi en yüksek olanlardan hani rakam kullanacağız ya, 9 tercih edebilirim ben mesela. Küçüktür 374. Böyle bir şey istiyorsa senden, büyük toplamını büyük istiyorsa temel kavramlar zihniyetini devreye kat. Şimdi şuraya 111 yazmışız. 110 olacak. Şimdi geliyorum ben buraya 3 ile yanaşırsam 330 şuraya az bir şey düşer. O zaman burayı 1'e de düşüremezsin. Şurayla getiremeyiz oraya. En makbulü 2 vermek. 330'dan daha az bak. 220 düşelim 374'ten.
4 hocam. Buradan kalan 5, 154. Bu 154'ün nasıl olsa tam gelmemesini sağlayacağız. Küçük olacak ya bura. En büyük 9 verelim bu B'ye de. 99 daha düşelim. Bakalım uygun mu? Daha bir sayı artarsa kalacaktır. Yani şöyle diyelim. 220 99 daha ne yapar? 9, 11'in 1'i bir elde ver. 319. 319 374'ten küçüktür. Uygundur. Ben A'yı 2, B'yi 9, C'yi de bağımsız ya hani soruda bak bir sıkıntı yapmıyor bize. İstediğimizi alabiliriz. Birbirinden de farklı deseydi en çok 9 kullanmışım, 8 alırdım ama şimdi A'ya 2, B'ye 9, C'ye de 9 verebiliyorum. Bir problem yok. Toplayalım bakalım. 9, 9, 18, 20 cevabına ulaşmış oluyoruz değerli arkadaşlar. Detaylı açıklaması burada. Zaten 319 374'ten küçüktür ve uygundur. Devam ediyoruz bir başka soruyla. İki eşitsizliğin çarpım aralığı. Bunu burada anlatabiliriz. Yerimiz var. Ne demiştik? İki eşitsizliğin çarpım aralığında en büyük ve en küçük tam sayı değerleri toplamı kaçtır diye soruyor. Hocam ikili ikili çarpıyorduk. 8 kere 7 56. Virgül at. 5 kere 4 20. Şununla şunu çarp eksi 32. Şununla şunu çarp eksi 35. En küçük kim var? Bu var. En büyük kim var? Bu var. Şimdi eksi 35'i bulduğumuz aralıkta iki işaret de dahilse eksi 35 küçük eşit x çarpı y, bakın dahildi arkadaşlar. Bunu dile getirdik konu anlatımında. En büyük 56 bulduğumuzda da dahillik yok maalesef. Bakın şurada dahillik yok. Küçüktür 56 yazacağız. Ve biz ne yapıyoruz şimdi? En küçük en büyük olaylarına gideceğiz. Bura eşit olduğu için en küçük eksi 35 aldım. Bura dahil olmadığı için en büyük burada 55 alabilirim. İkisini topla diyor bize. Toplayalım. 0, 5'ten 3 çık 2, 20 kalır. Ceyhan diyebiliriz değerli arkadaşlar. Geldik bir başka soruya. X ve Y reel diyor bak. Değişkenler hakkında reel sayı, gerçel sayı denirse istenen ifade basit eşitsizlik kurallarına göre çözülecekti. Ben şuraya geçmeden önce şurayı bir anlatayım. Biz burada x bölü x çarpı y artı y bölü x çarpı y diye parçalayabiliriz. Burası tek terim çünkü. İki terimken bunu yapamıyoruz biliyorsunuz. Rasyonel şekilde ayıracağız. Ama çarpım bura. Burayı sadeleştir. 1 bölü y artı. Burayı sadeleştir. 1 bölü x. Demek ki bana sorulan zımbırtı buymuş. Demek ki ben şunu çarpma işlemine göre ters çevireceğim. Nasıl hocam? Şöyle. Hatırlayın, çarpma işlemine göre bir şeyin tersi alınırsa eşitsizlik işareti yön değişiyordu. Özelliklerde anlattık. Zaten mantıken 8 3'ten küçük olmaz biliyorsunuz. Ona dikkat edin. Sayılarla oynarken bunlara bir göz atın yani çözerken. Yanlış hareket etmeyin. Dönder. 2 büyüktür. 1 bölü y büyüktür 1 bölü 2'den. Bu da dönüyor. Şimdi ben bunları taraf tarafa toplarsam, toplama hakkım vardı biliyorsunuz. Şuna ulaşır mıyım? Zaten ulaşırım. Bak sorulanı ayıkladım. Bunu istiyormuş. 8 2 daha 10.
Büyüktür. İşte bize sorulan, uzatmayayım yazmayayım. Şurası zaten topladığımda. Büyüktür hocam. Şunla şunu toplayayım. 1 bölü 2 artı 3'ten 3 kere 2 6, bir daha 7 bölü 2. Ne diyor bize? Alabileceği tam sayı değerleri. Şimdi 3,5 değil mi şura? 3,5'tan 9'a kadar yani 4 tam sayı, 5, 6, 7, 8, 9'u alır. Şunla şunu topladım 13. Şunla şunu topladım yine 13. Şunla şunu topladım yine 13. 3 tane 13 39 cevabını verir. Topladığımız zaman yani cevabımız Denizli olur. Bunları da geriye bırakıyoruz. Konu anlatımında nasıl bahsettiysek öyle hareket ediyoruz sevgili arkadaşlar. Geldik en önemli özelliklerden birisine. Değişkenler hakkında hiçbir şey söylenmemiş hocam. Ne yapacağım? Reel gibi hareket edeceksin. Konu anlatımını dinlediysen anlayacaksındır bunu. Şimdi bize ne lazım? X kare. Hemen x'in olduğu aralıkta sıfır değeri var mı diye bakıyorsunuz. Var hocam. Hemen ne yapıyorduk? 0 küçük eşit x kare. Al karesini 64. Al karesini 16. Hangisi büyük? 64 büyük. Dahillik de var. O da küçük eşit 64. Bu tamam. Şimdi y karede 0 değeri var mı? Var hocam, orada da var. Al burayı 0 küçük eşit y kare. Al karesini 25. Al karesini 9. Hangisi büyük? 25. Küçük eşit 25 yazdık. Peki şimdi ne yapacağız hocam? Taraf tarafa çıkaramıyorum biliyorsunuz. Eşitlikler taraf tarafa toplanabilir. Asla çıkarılamazdı. Demek ki bunu getireceğim. Her yere eksiyle çarp hemen. 0 büyük eşit. Eksi y kare büyük eşit eksi 25. Aynı yöne bakmıyorlar hocam. Tersten oku getir, aynı yöne bakalım. Eksi 25 küçük eşit. Eksi y kare küçük eşit 0. Taraf tarafa toplayalım. Ne diyor? Eksi 25 diyor. Bakıyorum işaret dahil iniyor. X kare eksi y kare oluyor. İşaret yine dahil iniyor. 64. En büyük değeri kaçtır diye soruyor arkadaşlar bize. Kimin? Bunun. En büyük değeri 64 dahil olduğu için Denizli diyorum. Bir aşağıdaki soruya geçiyorum. Şimdi rasyonel sayılarda sıralamayı kullanacağım. Bunlar da pozitifmiş, bir sorunum yok. Payları eşitse paydası büyük olan küçük diye. Bizim sorumuzda büyükten sıralanmış. O zaman burada en büyük 1 bölü 2 a çarpı b büyüktür. Sonra bundan a çarpı c'den, o da büyüktür b çarpı c'den diyebiliriz. Şimdi ikili ikili paketlersek a'lar birbirini götürür. <clears throat> Şurada bak, şöyle kapat burayı. Şurayı kapat, onu görme. Önce şurayı yap. A'lar sadeleşirse B büyük A olur hocam. Şimdi şurayı kapat. Buradan C'ler giderse A büyük. Bakın şurada C'ler giderse A büyük B olur.
Yanlış mı aldık? Bir daha göz atayım. Şurada A'lar gidiyordu. Şurada C, B büyük C olacak. A yazmışız. Şimdi sıralamamızı yapalım. A B'den büyükse, B de C'den büyükse A büyüktür, B büyüktür, C diyebilirim. Birleştirirsem o da Bursa'da mevcut değerli arkadaşlar. Devam ediyoruz. Geldik gene bir gıcık bir yere. Gıcık derken dikkat edeceksin. Bak X için tam sayı diyor. Y'ye gerçel diyor. Yani hocam X'in olduğu bölümde soruda değer vererek eksi 3y olan yerde de basit eşitsizlik kuralına göre mi getireceğim? Evet. Bunun uyarısını konu anlatımı yaparken söylemiştim. Şimdi gelin biz bir x tam sayı dedi ya. Şu arkadaşı bir getirelim. Bunu eksi 3 ile bir çarpalım. Şurayı. Eksi 3y gelsin. 24 büyüktür. Eşitlik işareti yön değişir. Eksi 3y. O da büyüktür. Eksi 16. Eksi 3y dursun orada. Şimdi ifadesini alabileceği en küçük ve en büyük tam sayı değerleri. Önce en büyük için harekete geçelim. Ne yapıyorum? Eksi 3y orada. 4x'i büyük yapıyorum. X'e ne verirsem büyük olur? 3 verirsen. X eşittir 3 için diyorum. Y'si de zaten orada ayarlı. Eksi 3y'si. 4 kere 3 12. Buradan da en büyük ne alırsın bak. 23 alırsın. Topla 35 değerini bulursun. En büyük de bu. En küçük için harekete geçelim. En küçük değer sorusunda. Şimdi x'e ne verirsin en küçük olsun? Eksi 1 hocam. X eşittir eksi 1. Zaten buradan da eksi 15 alacaksın. Çarp şurayı eksi 4. Buradan en küçük ne değer alır? Eksi 16'dan önce en küçük eksi 15 var. Toplarsın burayı sevgili kardeşim. Ne yapar? Eksi 19 yapar. Ne istiyor? Değerlerin toplamı kaçtır? Buraya eksi 20 olsaydı şuradan ne kalacaktı? 15 kalacaktı. Bir daha azal. Eksi 14 cevabına ulaşırız. Yani şunları topla diyordu bize. Olay biter. Geldik. Ne demiştik? Bir şeyin karesi kendisinden küçük olursa bu ifadeyi yine bak değişkenler hakkında reel gibi hareket edeceğiz. O zaman şu 0 ile 1 arasında yer almıyor muydu arkadaşlar? Konu anlatımında söyledik. Ne lazım bana? 3 ile çarpacağız hocam. Tamam. 3 kere 0 0 küçüktür 3x küçüktür 3. Hocam 2 ekleyeceğiz. Aynen 2 küçüktür 3x artı 2 küçüktür 5. Ne diyor? İfadesini alabilecek kaç tam sayı değeri vardır? 2'den 5'e kadar 3 var, 4 var. Yani 2 tane değer alır diyorum. Bursa olacak sevgili arkadaşlar. Geçiyorum bir başka soruya. Geldik burada A, B gerçel sayılardır demiş. Olduğuna göre aşağıdaki hangisi daima doğrudur diyor. Şimdi böyle birden fazla eşitsizlik gelirse, şöyle ikili değil de daha fazla olursa ikili ikili bölerek çözeceğiz. Önce şurayı bir çözelim. 5a eksi b küçüktür a artı 2b. Şunu şuraya attım 4a. Şunu buraya attım 3b. Sonra kestim şurayı. Sonra da böyle bir alalım şu kısımda. İstersen şununla da şunu da alabilirsin. Problem yok. 5a eksi b, bize bunlar yetmezse bakarız oraya da. Küçüktür a eksi 5b artı c. Şimdi ne yapıyorum? A'yı buraya atıyorum. 4a oluyor. Küçüktür. Şunu da şuraya atıyorum. Şu arkadaşı. <clears throat> Hatta bakıyorum tekrar. 5a eksi b yerine şunu kullanalım önce biz. A artı 2b, eksilerle uğraşmayalım. Şimdi A'yı götürebilirim şöyle. Kurtulayım, daha rahat olsun. Şunu şuraya alın. 7b. Şunu aldığımda artı geçer. 7b. 7a hatta b aynen. Küçüktür c olur. Şimdi böyle bir bağıntı bulduk. Bakalım daima hangisi doğrudur diyor. Şimdi ben şöyle bir göz gezdiriyorum. 7a ile, yani 4a ile burada bir 7b, bakın 7 3b var. Şunları bağlayabilir miyiz birbirine, ona bakalım. Eğer ben şunu 3 ile çarparsam şu arkadaşı, şu kısmı 21b gelir. Bunu da 7 ile çarparsam 21b gelir. O zaman denge kurulmuş olur. Burayı 7 ile çarpıyorum. Burayı 3 ile çarpıyorum. 7 kere 4 28a küçüktür 21b oluyor burası. Burası da 21b. Bakın aynı ortak bir şey yakaladım. Küçüktür 3c oluyor. Şimdi 21b küçükse 3c'den şu 21'leri kaldırıp bunu birleşik okursak ne olur? 28a küçüktür 3c olur. Adana deriz. İşimiz biter sevgili arkadaşlar. Evet değerli kardeşlerim, bu örnek soru tarzları anlaşıldığını düşünüyorum basit eşitsizlikten. Gördüğünüz gibi konuya hakim olduktan sonra ne yapacağınızı bildikten sonra problem yok. Eğer bizim konu anlatımlı videolarımızı izlemeden bu soru çözümüne geldiyseniz biraz zorlanabilirsiniz. Konu anlatımı çekmiştik bir önceki videoda. Orayı hemen dinleyip soru çözümüne gelebilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar bu konuyu da kapatıyoruz. Başka bir konuya geçeceğiz. Çalışmalarınızı dediğim gibi oynatma listesinde 4 tane soru çözüm videosu, 1 tane konu anlatımı oldu. Zorlanan varsa detaylı çalışsın. Buradan soru kaçırmaz artık. Bir sonraki videoda görüşeceğiz. Hoşça kalın. Hepinizi seviyorum. Var olun da arkadaşlar, desteklerinizden dolayı Allah razı olsun. Görüşmek üzere.